Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde Illustrator'da katman yapılarını öğreneceğiz. Her obje kendine ait bir katman yapısından meydana gelmektedir. Katmanlar sayesinde her nesnenin üzerinde değişiklik yapabilirsiniz. Photoshop'ta katman yapısını göz ardı etmeniz mümkün değildir. Ancak Illustrator'a geldiğimizde durum değişiklik göstermektedir. Kullanımı tercihe bağlıdır. Daha düzenli bir çalışma istiyorsanız katman yapısı kullanmak size kolaylık sağlayacaktır. Katman yapılarını ekranınızda görebilmek için Windows menüsünden panellerden Layers'ı tıklayarak katmanlara ulaşabilirsiniz. Veya klavyenizin F yedi tuşuyla katmanları açabilirsiniz. Paneller bölümünden üzerine bir kere geldiğimde ekranımda bulunan nesnelerin katman yapıları karşıma çıkacaktır. Üçgenlerden oluşan ana katmanlar ve daha alt katmanlar vardır. Layer bir katmanın altında kalplerimin bulunduğu katmanlar yer almaktadır. Üçgenlere tıkladığımda her nesnenin kendine ait özellikleri, çizimleri katman katman bir şekilde karşıma çıkmaktadır. Katmanlar arasında alt üst işlemleri yapmak istiyorsanız eğer, diyelim ki soldaki kalbi en üste getirmek istiyorsunuz. Öncelikle kalbi bulup katmanların arasında daha sonra sürükle bırak yöntemiyle en üste taşımanız gerekmektedir. Şu an katmanımın en üstüne geldiğini görüyorsunuz. Yeşil katmanı şimdi en üste getirmek isteyeyim. Sürükledim. Bırakmak istediğim yere, bırakmak istediğim yere götürüp bırakıyorum layer'ı. Veya bu katmanı en üste getirmek isteyelim. Bir kere tıklayıp sürükleyip bıraktığımda eski haline alacaktır. Katmanları bu şekilde alt üst yapabilirsiniz. Bir de katmanlara ait bir şeyden daha bahsetmek istiyorum. Şu an ekranımda basit katman yapılarını görebiliyorum. Ancak daha detaylı bir çalışma yaptığımda bilmeliyim ki katman sayısı artacak ve sürükle bırak işlemlerini yapma biraz daha zorlaşacak. Hangi katmanı nereye koyacağımı belki seçemeyecek duruma geleceğim. Bunun için, bunun için Illustrator size kolaylık da sağlıyor. Katmanı bir kere tıkladığınızda seçili haldeyken mouse'unuzun sağ tuşuyla Arrange özelliğine geldiğinizde alta üste geçirme gibi özellikler karşınıza çıkıyor.
Bring to front derseniz en üste getirmiş olursunuz nesnenizi. Eğer yine Arrange kısmından Bring Forward derseniz bir üste al seçeneğini aktifleştirmiş olursunuz. Bir alta göndermek için Send Backward, en alta göndermek için ise Send to Back komutunu kullanmanız gerekmektedir. Bu şekilde çalışmalarınızı hem daha kolay yapabilirsiniz hem de layer'ların içerisinde hangi layer olduğunu aramakta zaman kaybetmemiş olursunuz.